Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşure yapacağız. iki su bardağı haşlanmış fasulyemiz, iki su bardağı haşlanmış nohudumuz ve daha haşlanmamış beş su bardağı yarmamız var. Şimdi onu haşlayacağız beş litre suyla arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar <clears throat> arkadaşlar içinden koyacağımız malzemelerimiz burada. Kıyılmış iki yüz gram kıyılmış fındık, iki yüz gram yer fıstığı, iki yüz gram kıyılmamış fındık, iki yüz gram ceviz, üç yüz gram sarı üzüm ve üç yüz gram kuru kayısımız var arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar yarmamız kaynadı. Şimdi öbür malzemelerini ekleyeceğiz içine. Arkadaşlar yarmalarımız pişti. Suyun rengi değişti bakın. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Nohut içine ilave ediyoruz arkadaşlar. Fasulyemizi ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar sarı üzümümüze ve kayısımızı yıkamamız gerekiyor. Onları yıkayıp eklemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar sarı üzümümüzü yıkadık. Şimdi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar kayısılarımızı yıkadık. İlave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar biz iki kilo şeker koyduk. Şimdi damak tadına göre ayarlayacağız şekerimizi. Şu anlık iki kilo şeker koyduk biz. Arkadaşlar biz istediğiniz gibi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biz biz aşuremizi bu kadar çok yaptık. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde biz aşuremizin bütün malzemelerini ekledik ve bu şekilde on dakika kaynayacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde bizim aşuremiz kaynamaya devam ediyor. Biraz koyulaşıp kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Masanın üstüne.
Bizim aşuremiz bitti arkadaşlar. Deneyeceklere afiyet olsun. Görüntüsü çok güzel. Hoşça kalın.